Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2021 model Volkswagen TİGUAN RLİNE. Aracımıza ne yaptık? Orijinal dinamik animasyonlu stop montajını yaptık. Şu anda kapatıyorum. Sinyallerimiz dinamik şekilde ve stoplarımız da animasyonlu şekilde kapanacak. Gördüğünüz gibi orijinal fabrikasyon şekilde montajını yapıyoruz. Şimdi açıyorum, yine animasyonlu şekilde otomatik olarak açılacak. Orijinal dinamik LED stopu. Şimdi içeriden diğer kombinasyonlarını göstereceğim. Frene bastığımız şekilde bu şekil olur. Bıraktığımızda tekrar basıyorum. Bırakıyorum. Geriye takıyorum. Bu şekilde dışlarda geri lambalarımız. Ve son olarak arka geri sisini açıyorum. Bu şekilde çalışmakta. Dörtlüye bastığımız zaman arka ve ön stop ve farlarımız dinamik şekilde çalışır. Arkalar kayar, önlerde aynı şekilde kayar olarak artık müşterimiz kullanabilir. Önlerde bu şekilde. Farları kapatayım, daha net şekilde görün. Bu şekilde önlerde kayarlı şekilde oluyor arkadaşlar. Kullandığımız ürünler orijinal Volkswagen'in kendi ürünleri. Soket sokete uyumlu şekilde yapıyoruz. Herhangi bir kablo kesme biçme yapmıyoruz. Hepsi orijinal fabrikasyon şekilde. Sizler de bu donanıma sahip olmak isterseniz iletişim numaramız 0544 295 88 76. Bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere.